Diyalog ekranlarından mutlu günler. Gelişmelerle karşınızdayız. yirmi dört Şubat'ta Rusya'nın üç koldan Ukrayna'ya saldırmasıyla başlayan savaş ülkenin doğusunda devam ediyor. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un vururuz uyarısına rağmen A B D'nin yeni yardım paketini duyurması üzerine Rusya harekete geçti. Savunma Bakanlığı vurulan hedefleri tek tek açıkladı. İşte Ukrayna Savaşı'ndan son gelişmeler. Türkiye'de geçtiğimiz Temmuz ayından balıkçıların ağına takılması büyük panik yaratan koni salyangozuyla ilgili uzmanlardan yeni uyarılar geldi. Uzmanlar koni salyangozunun dünyanın en zehirli hayvanları sıralamasında birinci sırada olduğunu belirtti. Prenses Diana'nın kullandığı bir otomobil İngiltere'de bir müzayede rekor fiyata satıldı. Siyah Ford Escort R S Turbo araç altı yüz elli bin sterline, yani yaklaşık on dört milyon T L'ye satıldı. UEFA Şampiyonlar Ligi'nden elenip yoluna UEFA Avrupa Ligi'nde sürdürecek olan Trabzonspor bir süredir görüştüğü Lorient'le yirmi beş yaşındaki oyuncu Ümit Bozok'un transferi konusunda anlaşma sağladı. Gelişmeleri aktardık. Saat başında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.